Herkese merhaba. Bugün konumuz serbest testosteron. Serbest testosteron ölçümü, laboratuvar testleri doğru mu değil mi? Bizim kan testi verdiğimiz zaman total testosteron ve serbest testosteron değerlerine baktığımız zaman bunlar mantıklı mı, sağlıklı mı, güvenilir mi? Bununla ilgili kısa bir videosumuz olacak. Çünkü zaman zaman arkadaşlarımız soruyor, diyor ki benim total testosteronum çok iyi geldi ama serbest testosteron seviyem düşük, şikayetlerim de var. Acaba bununla mı ilgilidir diye. Arkadaşlar şu anda günümüzde birçok tedavi rehberi, buna Avrupa Üroloji Birliği, Amerikan Üroloji Birliği, Amerikan Endokrinoloji Birliği'nin tedavi rehberlerinde serbest testosteron laboratuvar sonuçlarını sağlıklı bulmuyor, güvenilir bulmuyor. Bunu rahat rahat söyleyebiliriz. Çünkü bununla ilgili yapılmış birçok çalışma var. Normal immün sistem dediğimiz bir sistem var. Bu teknikle yapılan serbest testosteron seviyeleri güvenilir değil ki laboratuvarların neredeyse %95'inde bu yöntem kullanılıyor. Hem Türkiye'de hem de yurt dışında. Kütle spektrofotometrisi denilen çok özel bir yöntem var. Normal günlük laboratuvar pratiğine adapte edilemeyen bir sistem bu sistem. Bu sistemle serbest testosteron ölçümleri güvenilir. Ama onun dışında immün sistemle yapılan bütün ölçümlerde hatalı sonuç veriyor. Hatta bir yayın var. Bir tane hastanın kanını 14 farklı laboratuvara gönderip 14 farklı sonuç aldığı tespit edilmiş. Hani hepsinde düşük de değil yani. Kimisinde orta çıkıyor, kiminde yüksek çıkıyor, kiminde düşük çıkıyor şeklinde geldiği için serbest testosteron immün sistem ölçümleri anlamlı değil. Bunu rahatlıkla söyleyebiliyoruz. Çünkü serbest testosteron ne zaman önemli peki? Zaten arkadaşlar şöyle bir durum var. Eğer total testosteron seviyeniz 350'nin altındaki bir değerse sizin serbest testosteron baktırmanıza gerek yok. Yani zaten total testosteronunuz zaten sınırın altında ve şikayetiniz varsa eğer o zaman serbest testosteronu hiç baktırmanıza gerek yok. Ama sizin testosteron seviyeniz 400'ün üzerinde, 500 civarında filan. Ama kendinizi iyi hissetmiyorsunuz. Hiç cinsel isteksizlik, libido azalma, enerji azalması filan var. O zaman serbest testosteron seviyenize bakmakta fayda var. Nasıl bakmak lazım peki? Nasıl ölçmek lazım serbest testosteron seviyesini? Avrupa Üroloji Birliği'nin tedavi rehberinde bir link var arkadaşlar. Sırf serbest testosteron hesaplayabilmek için vermişler bu linki. Bu linke girdiğiniz zaman size total testosteronunuzu soruyor, albümünüzü soruyor ve seks hormon binding globulinizi soruyor. Bunu girdikten sonra, birimi de ayarladıktan sonra size serbest testosteron seviyenizi veriyor. Yaklaşık serbest testosteron seviyenizi veriyor. Şimdi serbest testosteron seviyesi şurada farklı çıkabilir. Mesela iki hasta var. İki hastanın da testosteron seviyesi 500. Ama birisinin seks hormon binding globulini 60'larda geziyor. Oldukça yüksek. Diğerinin seks hormon binding globulini onlarda geziyor. Tabii seks hormon binding globulini 60'larda gezen hastanın serbest testosteronu tabii düşük çıkacaktır. Bu da hastada şikayet yaratabilir arkadaşlar. Sonuç olarak diyeceğim şu ki rutin laboratuvar ölçümlerindeki serbest testosteron seviyesi anlamlı değil, güvenilir değil. O yüzden serbest testosteron baktırmanıza gerek yok. Serbest testosteron yerine total testosteron, albümin Ve seks hormon binding globulini baktırmanız daha mantıklı. O da testosteron seviyeniz 350'nin üzerinde ve hala cinsel isteksizlik ve sertleşme sorunu gibi şikayetler yaşıyorsanız bakılabilir. Serbest testosteron konusu bu şekilde. Dinlediğiniz için teşekkürler, saygılarımla.